Öyle bir şey yok. Şeyh Baba'nın meşrebi kalbin nereye meylederse oraya git diyor. Yani zorla kimseyi almaz getirmez ama yol dışındakilerini daha fazla yola getirmeye e, ustaydı Allah'a şükür. Allah inşallah bereketi daim olur. Gene hidayet oluyor. Oluyor. Çok insanlar gene yola geliyorlar. Onun bereketine, onun e, himmetiyle Allah'a şükür. E, burada izleyenlere de Allah razı olsun. Onlara da himmetlerin hazır olsun Şeyh Baba'nın. Hepimize ferahlı günler görelim. Dünyada da ahirette de saadet ehli olalım inşallah. Ee, sıkıntılar bu yolda olanlara iman olduktan sonra fazla bir şey tesir etmez Allah'ın izniyle. Allah nice insanları gene bu yola gelmesine Şeyh Babamızın himmetiyle, bereketiyle nasip etsin inşallah. Bizim memlekete de hidayet etsin. Buradaki bu e, hidayet hem şifa olsun hastalara, bu belada üstümüzden kalksın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.
Biat.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve mürşida vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha. Selamun aleyküm.